Çok güzel geçmiştik artık.
Ben izin vermedim kaçmanıza, hemen uyardım valla.
Ya olsun, boş ver. Estağfurullah.
Çok kısa,
Sizin işiniz de zor.
Ya sizi böyle oyun çıkışında görmek ne kadar
evet.
O kadar güzel ya.
güzel bir şey ya.
Çok kıymetlisiniz siz de.
Teşekkür ederiz.
Gerçekten.
Yönetmenimizden oyuncularımıza kadar herkes röportajlarımızı yaptık.
Muhteşem ya.
Şimdi
Harika.
Süper.
sizdeyiz. Neler söylemek istersiniz oyunla ilgili?
Onur Dilber'le biz 10 sezon çalıştık 80'lerde.
Hı.
O yüzden çok sevdiğimiz de bir arkadaşımız ve çok bir şeye geldik oyuna ama yani
Hı.
İnanılmaz.
enteresandı yani, çok güzel bir deneyim oldu.
Evet.
Hı hı.
Hep alternatif oyunlar falan filan diyoruz. Gerçekten artık daha nasıl bir alternatif oyunlarla karşılaşacağız? Burada oyunculardan ziyade ben hep onu söyledim Onur'a da. Ekip arka taraf muazzam çalışıyor, muazzam işliyor.
Hı hı.
O yüzden baştan sona hepsini tebrik ediyorum.
Evet. Siz neler söylemek istersiniz?
Ya inanılmaz bir deneyimdi yani. Bayağı böyle bir şölen izledik. İlk bir oturduk zaten, ekrana mı bakalım, içeri mi bakalım, aşağıdan biri geçiyor ona mı bakalım falan. Acayip bir emek var. Ben gerçekten hepsine de zaten az önce teker teker söyledim, tebrik ettim.
Tabii ya.
Buradan da gerçekten bütün ekibin ellerine sağlık.
Hı.
Muhteşem bir ekip.
Bence böyle değişik şeyler denenmesi Türkiye'de bilmiyorum, benim çok hoşuma gidiyor.
Evet.
Böyle şeylerin daha da artması gerektiğini düşünüyorum.
Evet.
Evet.
O yüzden çok güzeldi, çok mutlu ayrılıyoruz.
Evet, evet.
Ceyhun Bey, sizleri birazcık geçmişe götüreceğim. Eskiden biliyorsunuz spor magazin çok ünlüydü. Şimdi sporla ilgili de bir şey sormam gerekiyor. Sizi de bulmuşken büyük bir Fenerbahçe taraftarısınız. Geçtiğimiz günlerde Trabzon'da oynanan Fenerbahçe-Trabzon karşılaşması sonrası yaşanan olaylar var. Sizin yorumunuz ne bu konu hakkında?
Ya benim sadece şu yorumum olabilir. 60. dakikada, 61. dakikada o eğer o maç iptal edilmiyorsa ve hükmen Fenerbahçe'ye o maç ilan edilmiyorsa, verilmiyorsa konuşacak fazla başka bir şey yok.
Hı hı.
Diğerleri o atladı, bu girdi, o meşale attı, o oldu, bu oldu.
Hı hı.
2-0'dan sonra yani onları konuşmak çok yersiz. 2-0'dan sonra 2-2 nasıl oldu?
Evet.
Takdiri ilahi yani. Allah'a da çok inanan insanım ben.
Evet.
3-2'de 4-2, 5-2 de olabilirdi ama oraya nasıl geldi onu konuşmamız lazım. Onun için maçın sonu öyle olduğundan ziyade o maç nasıl 2-0 iken tehir edilmedi.
Evet.
Yani yoksa o girdi, o atladı, o vurdu, o küfür etti.
Hı hı.
Olacağı belliydi zaten. O yüzden
Ama keşke işte olacağı belli olmasa, böyle şeyler olmasa.
ama işte olmazdı, olmazdı.
Gerçekten güzel ya spor müsabakası bu yani.
Tabii ki.
Neden sürekli aynı şeyler yaşanıyor?
Ama öngörülüyor ya, öngörülüyor.
Çok üzücü bence.
Biz çünkü maçı beraber de izlerken ben dedim bu maç bitmeyecek. Yani son düdük çaldıktan sonra başka şeyler olacak. Bence ve sonrasında da organize şeyler oldu. Ve şu anda resmen iç savaş çıkacak neredeyse.
Hmm.
Allah korusun tabii. Ama yani niye biz kardeşçe oturup izleyemiyoruz?
Tabii ki.
Niye insanlar birbirine nefret tohumları ekiyor? Baştan sona temizlenmesi gerekiyor bence.
Güzel bir yorum oldu efendim. Çok da fazla derinlerine girmek istemiyorum.
Ya estağfurullah. Yeter diyorum, yeter ben de.
Ne?
Ama başka bir yeter. <laughs>
<laughs> Peki. Çok teşekkür ederiz o zaman. Çok sağ olun.
Eyvallah.
Teşekkür ederiz. İyi akşamlar.
Görüşürüz. İyi akşamlar.